Selamünaleyküm arkadaşlar. Şuraya kelebek gibi bir tane kuş indi. Bakın şurada duruyor. Çatıda. İnşallah düşürürüz. Güzel bir kuşa benziyor. Kelebek mi değil mi bilmiyorum. Ne benekli bir şey. Bakın. Ola geldi. Ola geldi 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 geldi. Bu ne lan? Vay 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 vay. Of. Ola bu çok güzel. Ola bu çok güzel. Tamam bekle. Bekle bekle bendesin. Bendesin. Hemen koşarak kameraya koştum. <laughs> Mardinleri bıraktım, baktım hemen tık geldi çatıya attı. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Geçen Mardin mi, kelebek mi, Van mı tam olarak çözemedim. Ama çok güzel bir şey. Şuna tip tip olabilir mi? Tip olamaz, gaga uzun. Van olabilir. Ya Van'dır ya kelebektir. İkisinden bir tanesi ama çok aç. Şuraya bak. Hemen yeme saldırdı. Vallahi çok güzel bir şey. Ufak toparlıyor. Geçen getirdiğim Van'a ne kadar benziyor lan? Benim Leon'a. Ama susamış hayvan ama suyum bitmiş. Aa gidecek gidecek. Abi var ya şey gibi ha. Çok hareketli, ben bunu nasıl yakalarım? Şu an tamamen onu düşünüyorum. Çok güzel bir şey. Bunu kaçırmamam lazım. yüzde doksan Van gibi gözüküyor ama şuna bakın. Abi çok tatlı bir şey lan. <laughs> Vallahi çok tatlı bir şey lan. Nereden geldi la bu? Çok güzel bir şey. Ben onu yakalayayım, bunu kaçırmamam lazım. Yakalayayım. Şöyle dal. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Arkadan girersen alırım onu, yüzde doksan alır. Beni bak, bana bakmaması lazım. Kuşu bir hamle bu. Bu kuş bir hamlelik bir kuş. Bir hamleden fazla yaparsan bu kuşa, bu kuşu yalan edersin arkadaşlar. Bir dakika. Sen nereden geldin lan? Arkaya, arkaya dolanayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkaya dolanmam lazım.
Hoppala, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bak yemi ağzı, yem ağzında kaldı. Of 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 of. Yemin ederim şahane ötesi bir şey. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kafa yapısına bak. Yüzde doksan. Bakayım şuna tam. Kelebek olabilir mi? Bu kuş. Kelebek mi lan? Yüzde doksan Van. Yüzde doksan Van. Rengi çok güzel ya. Rengi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kaçmasın. Kuş giderse yarın olur. Bir dakika. Seni bir içeri alayım. Arkadaşlar vallahi yine kaçtı elimden. Puh! Şansa tüküreyim ya. Puh! Böyle bir şey olamaz ha. Harbiden kuşu kaçırdık. Şansıma tüküreyim ya. Zar zor yakalamıştım. Gel. Hadi gel. Bir daha bir daha indir onu bakalım. Hadi gelecek lan. Hadi ula. Ula geldi. Ula geldi. Ula geldi. Tamam. Bu sefer hızlı bir şekilde onu almam lazım. Hızlı bir şekilde onu almam lazım. Yalan etmeyeyim kuşu. Elimden nasıl kaçırdım ya? Hızlı bir şekilde alayım onu. Oh, tut, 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 tamam, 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 sakin ol, tamam. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Yumurlar aralarına. Sakin ol. Bu sefer giderse daha gider. Ha bu kuş daha gelmez. Bu sefer giderse daha yakalayamayız biz bu kuşu. Bu sefer giderse biz daha yakalayamayız. Sinsi. Çok sinsi. Sinsi, sinsi. Sinsi. Güzel bir kuş, bu kuşu kaçırmamam lazım. Ah. Yumul. Yumul, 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 yumul. Hızlı, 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 hızlı. Aldın, aldın. Alamadın gitti. Aldın, aldın, alamadın gitti. Aldın, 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 alamadın gitti.
Dün yabanilerin arasında yakalamış olduğum Nuri de çok güzeldi. Bu da çok güzel. Oy. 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 Girdi araya. Ulan var ya, ne cebeleşti. <laughs> Sen oradan çıkamazsın. Cu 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 cu. Cu cu cu. Onu girdi. Nefes nefese kaldı. Son anda aldı. Seni bu şöyle bir güzel kuş. Kaçırır mıyım lan? He. Sen gir bakalım buraya. Tamamdır, işim bitti. Abi öldüm ya. Bu Güllü'yle Bağdadi çok kavga ediyorlar. Şöyle yemek koyayım ki kavga etmesin. Evet. Horoza bak horoza. Allah aşkına. Horoza bak. Kabadayılık yapıyor. <laughs> Büyüdüler lan bu eşekler. Oh, kısa günün kârı ama var ya çok yoruldum ya. Son hamleleri yaparken var ya beni mahvetti. Bayağı bir yoruldum. Çok korktum gidecek diye çok korktum. Kelebek mi acaba ya? Van, Van kuşlarına biraz benziyor ama. Herkül nerede? Gel. Bitti gel. Neyse şöyle yumulun. Hadi bakalım aslan parçalar. Baba yoruldu, biraz beni dinlendir. Yoruldum. Yakaladım, tam içeri koyacağım. Tık elimden kaydı. Şans vardı ki bir daha geldi. Hala nefes nefeseyim ha. Şuradan böyle bir oraya çarptı, bir oraya çarptı, bir oraya çarptı. En son araya sokuşturdum onu. Gidiyordu ha. Vallahi gidiyordu. Sefer bayağı ürkmüştü. Gitseydi daha gelmezdi. Ki bayağı bir cebeleştik. Ya Allah aşkına oğlum. Yani bak o, o yemi komple döktünüz. Kulağını çekerim ha. Şık herifler. Ne oğlum sen erkek adamsın lan. Sen ne korkuyorsun ondan? He? Öbür öbürünü koydum o güllüğü mahvediyor. Baksana hep güllünün buralarını kanattı. Fekler yeni başlamış boyunda. Bunu koydum bu da böyle eşeklik yapıyor ya. Biraz cesaretli ol lan. Eşek. Karı gibi davranıyor.
Sen misin erkek o mu erkek oğlum? Aklını başına al. Çekmeyeyim kulağını. İyi ki de Mardinleri bırakmışım. Mardin kanat seslerini çok kaçak geliyor arkadaşlar. Şak şak yapıyorlar ya. Gel. Bitli. Ulan sanki o Bitli'nin kafa tüyleri çıkmaya başlamış. Vallahi bakayım oluşum. Hele bakayım bakayım. Hele bakayım kafa tüyleri mi çıkmış benim oğlumun. Oo hayırlı uğurlu olsun inşallah. O hayırlı uğurlu olsun. Vallahi ben çok korkmuştum. Sende tüy mü çıkmayacak diye. Yemin ederim çok korkmuştum. Şu an o kaçağı yakaladığımdan daha çok mutlu oldum. Senin kafa tüylerinin gelişini gördüm. Eşek sıpası. Bitli bizim için çok kıymetli. Oğlum öyle fazla kavga etmeyin. Vallahi ayırırım sizi ya. Yeter ha. Şuraya bak Allah aşkına ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla. Hoşça kalın.